Alimler peygamberlerin varisidir deniyor. Biraz izah eder misiniz? Selam ve dua ile.
Alimler peygamberlerin varisleridir. Ama maddi ve manevi varisse varistir. Maddi ve manevi varisse varistir. Yani veraset hem maddi hem manevi olmalı. Onlara ahiret alimi deniliyor. O zatlara ahiret alimi deniliyor. Ahiret alimi yani bütün ilmi faaliyetini sadece Allah rızası için yapıyor. Dünyaya talipliği yoktur. Dünyaya talebi yoktur. Bunlar hem maddi hem manevi peygamberlerin varisleridir. Varis manası nedir? Onun ondan aldığını devam ettirmek demektir. Yani bir çocuk babasının varisidir. O babasının bıraktığı malı, işi, tezgahı, çiftliği bilmem nesi devam ettirir o. Manası bu. Şimdi bu alimler de zaten bir tecrübe ortada. bin beş yüz senedir yaşıyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan, sahabeden, tabiinden, tebe-i tabiinden gördüklerini harfi harfine hiç bozmadan hüvesi hüvesine istikametle bize kadar getirdiler. Varis zaten, varis böyle olur zaten. Yani peygamberlerin e, dünya ile şeyi yoktur. Dünyayı kabul, yani dünyaya, dünyaya talip değillerdir. Bunlar da aynı vasfı taşırlar. Mahsus Allah için ilimle iştigal ederler. Bütün işleri sünnet-i seniyenin ihyasıdır. Hazreti Peygamber'in aleyhissalatu vesselam bize, ümmete bıraktığı şekliyle dini alıp kendinden sonrakine götürmek. Vazifesi bu. Eğer böyle bir alimse zaten varistir. Yani varisin manasını anlattım. Nedir? Ee, murisinden aldığı şeyi, yani babasından, dedesinden, anasından aldığı şeyi sahiplenmek ve götürmek. Evladına bırakmak. Varis bu. E, Ali, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'den sahabe varis olarak dini aldı. Sahabenin tamamı. Ondan sonra tabiinin büyükleri o dinin tamamını aldılar. Ondan sonra tebe-i tabiinin en büyüklerine teslim ettiler.
Tebe-i tabi'nin en büyükleri de aldı onu. Ümmetin e, varis olan alimlerine devrettiler. Yani dünya karşılığında herhangi bir şey yapmayan, mahz Allah için dini İslam'a hizmet gayesi taşıyan, aldığı şeyi bozmadan asli haliyle arkadakine, kendinden sonra gelene devrettiler. Zaten bu haliyle varis oluyorlar yani. Zaten bu haliyle varis oluyorlar. Şimdi en büyük felaket, en büyük felaket cemiyette veraset sırrını taşıyan alimlerin itibarsız hale gelmesidir. Bunlar cemiyetlerde kötülüklerin barajlarıdır. Kötülüklere yol, ver, yol vermezler. Barajdır o. O bütün şeylerin, kötülüklerin önünde settir. O sedi aşıp cemiyete intikal ettiremezler. Yani bir yerde bir insan bir şey duydu mu, e, Elazığ'da bu çok şeydir, çok yaygındır. E, hemen giderler Hacı Bey'in önüne, kurban ben böyle bir şey duydum, ne diyorsun? O da ya evet ya hayırdır. O kadar. Mühür odur. Ya evettir ya hayırdır. Bitti. Bu şekilde e, Rabbani olan alimler e, arkasındaki avamın taklidi suretiyle dinlerini, imanlarının muhafazasına sebebiyet veriyorlar. Yani peygamber ümmeti nasıl muhafaza ettiyse alimler de kendi cemaatlerini, cemiyetlerini öyle muhafaza ediyorlar. Eğer bunlar itibarsız hale getirilirse, Türkiye'de olduğu gibi bin dokuz yüz yirmi üçten itibaren olduğu gibi asılır, kesilir, doğranır, biçilir, ortadan kaldırılırsa o cemiyet teröre teslim olur, anarşist olur o cemiyet. O cemiyet anarşist olur. Onun için alimlerin e, şeyini, itibarını yüksek tutmak lazım. Hatta, hatta onların ufak tefek kusurlarını cemiyette söylemek yasaktır. Onların itibarını sarsıcı şeyleri söylemek yasaktır. Ta ki insanların ona, onlara hüsnü zannı kırılmasın, bu suretle dinlerini, dini hayatlarını muhafaza etsinler. Ümmeti içerisinde peygamber neyse, insanlar içerisinde alimler odur. Rabbani alimler odur. Onlar hakiki peygamber varisleridir. Dini asli haliyle alırlar, asli haliyle gelen nesillere devrederler. Ve işin, ve işin temelinde ilim vardır.
İlim vardır. Yani e, İslam dini ilimle devam etmiştir. Rüyayla, keşifle, kerametle değildir. İlimle devam etmiştir. İş ilmin elindedir yani. Alimin elindedir. İstikamet, akide ilimle muhafaza edilmiştir. Ancak görülen e, kerametvari, keşifvari şeyler o ilim kaidelerine uygunsa itibar edilir, yoksa itibar edilmez. Onun için o kardeşimiz doğru söylüyor. Alimler peygamberlerin varisleridir.
Efendim burada aklıma bir ikinci sual geliyor. Hazreti Üstadımızın e, varis tabir edilen abileri var. E, ahiret alimleri her zaman bir tane midir yoksa böyle abiler gibi çok mudur efendim?
Ahiret alimleri öyle kolay iş değil. Ahiret alimliği o kadar kolay bir iş değil. Suni olmadan, içerisine hiç sunilik karışmadan, vücut ikliminden, maneviyat ikliminden dünya çıkmış olacak. O kolay bir iş değil. Şimdi ben o meseleye sokma. Ben tarifini yaptım. Ona uyan odur, uymayan o değildir. Evet. Buyur. Çok zor bir iş o. Sen ne diyorsun? Çok zor bir iş o. Yani her beldede iki tane, üç tane bulunsa bulunacak şey değil o. Bir tane bulunsa bulunacak şey değil o. Sen ne konuşuyorsun? Öyle alim bulmak. Çok zor bir işmiş.